Merhaba değerli spor severler. Bugün Sivasspor Gaziantep Futbol Kulübü maçını detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. İki takımın da iyi kötü yanlarını, oyun içinde oyun planlarını ve bireysel oyuncu analizlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. İki takımın da dar kadroları vardı bu sezon. Özellikle Sivasspor Avrupa Ligi'nde de oynadı. Dar kadrosu yüzünden hatta bazı maçlarda iki yedekle çıkmak zorunda kaldı. İki as oyuncusu yedekle çıkmak zorunda kaldı ki hatta kaleciye bile forma hazırlamışlardı maçlarda. Ve böyle bir maç oynadı Sivasspor. Dar kadro yüzünden oyuncular sıkça görev aldılar maçlarda. Ben bütün oyuncuların kaç maç oynadığını çıkarttım. İsterseniz onu sizlere okuyayım. Şimdi Gaziantep'te Cino Boci on yedi maçta görev aldı. En fazla oynayan oyuncu ligde. Maxim, Kanabıyık, Kenan Özer ve Muhammed Demir on altı maçta görev aldılar. on beşer maçla Toşka, Güray, Jefferson oynadı. on dört maçla Oğuz Ceylan oynadı ve Olkowski, Enver Cenk de on iki maç oynadı Gaziantepspor'da. Yani bakıldığı zaman aslında bu oyuncular sürekli oynayan oyuncular. Bu Vetri'yi çıkabiliriz bu kadroda. Bir de Olkowski, gerçi o da on iki maç oynadı ama Gaziantep'te. Yani bakıldığı zaman genelde Gaziantep hep aynı oyuncularla oynuyor. Aynı şekilde Sivas için de geçerli. Sivasspor'da söyleyeyim isterseniz. Max Gradel en çok oynayan oyuncu Sivasspor'da ligde on yedi maçta oynadı. Hakan Aslan Yatabare on beşer maçta oynadılar. Caner, Klademir, Faysal Fajr on dörder maç oynadılar. Ve Kone, Robin Yalçın, Uğur ve Yasin de on üç maç oynadı. Erdoğan Yeşilyurt tek on iki maç oynadı. Sivasspor'da bu şekilde. Şimdi bu durumun bir avantajı bir de dezavantajı var. İsterseniz onlardan da bahsedeyim size kısaca. Şimdi dar kadronun avantajlarını söyleyeyim isterseniz. Dar kadronun avantajları sürekli aynı oyuncular oynadığı için oyunda oyuncuda bir performans artışı olabiliyor ve oyuncu teknik direktörün vermiş olduğu sistemi net bir şekilde uyuyor ve takım içinde uyum da ciddi şekilde artıyor. Bu dar kadronun sürekli aynı oyuncuların bir arada oynamasıyla birlikte oluşan avantaj durumları bunlar. Peki dezavantajları ne? Dezavantajları da şu: Covid gibi, sakatlık gibi ya da ceza alma durumlarında oyuncu oynayamadığı zaman yerine koyacak oyuncu bulamıyorsun ve bulamadığın zamanda da başka mevkilerden oyuncu devşiriyor teknik direktörler. Örneğin bu maçta Olkowski, normalde Olkowski sağ bek ama Olkowski daha önceki maçta sol bek oynamıştı Gaziantep'te. Bu maçta sağ stoper bölgesinde oynadı. Ya da buna benzer örnekler, illa savunmada değil, orta sahada ya da hücumda da bu tarzda sorunlarla yaşayabiliyor. Oyuncular mevkisi dışında oynayabiliyor. Eğer oyuncunun performansı düşük olursa mevkisi dışında oynadığı zaman da, ki çoğu zaman da bu gerçekleşiyor, oyuncuda bir motivasyon düşüşü de oluyor. Bu da dar kadronun dezavantajlarından bir tanesi. Ve ayrıca şunu da ekleyebiliriz dar kadronun dezavantajlarına. Şimdi oyuncular oynamadığı zaman, ki yedek kadrodaki oyuncular fazla oynamıyor, sürekli bu oyuncular oynuyor.
Oyuna girdikleri zaman kondisyon eksikliği olabiliyor ve oyundan erken düşme durumları da olabiliyor. Bu da dar kadronun dezavantajlarına girebilecek kısımlardan bir tanesi. Şimdi isterseniz maça geçelim. Maçta Sivasspor'da aşağı yukarı bir önceki maçın aynı kadrosu vardı. Sadece Kayode, yani Yatabare'nin yerine Kayode oynadı Sivasspor'da. Kayode de maçta çok etkili değildi. yetmiş sekizinci dakikada yerini Kone'ye bıraktı ki Kone de artık uzatmaları oynuyor Sivasspor'da. Daha önceki Sivasspor analizimizde de bahsetmiştik Kone'den. Ve Sivasspor'da hücum hattına net bir oyuncu lazım santrafora ve Rıza Hoca'nın sistemine uygun, yani defans arkası sarkabilen, sprinter, hızlı ve bitiriciliği yüksek olan bir oyuncu kesinlikle şart Sivasspor'da. Kayode'nin performansı çok iyi değildi ki Kone de girdikten sonra Kone'nin performansı da çok iyi değildi. Yatabare de çok üst düzey bir forvet değil. Onu da ama Sivasspor'un sisteminde, özellikle Rıza Hoca'nın sisteminde etkili bir oyuncu, onu da belirtmemiz lazım. Gaziantep cephesine geldiğimiz zaman Gaziantep cephesinde eksikler daha fazlaydı Sivasspor'a göre. Hücum hattında Diko yoktu. Savunmada da Kanabıyık ve Toşko yoktu. Toşko sol bölgede oynuyordu. Bu maç Djilobodji sol bölgeye geçti Toşko'nun yerine. Ve Kubilay ve Olkowski de, Olkowski az önce de bahsettiğim gibi bir sağ bek oyuncusu, sağ stoper bölgesinde oynadı. Kubilay da merkez bölgesinde oynadı. Gaziantep eksik oyuncuların yokluğunu daha çok hissetti bu maçta. Bunu da söyleyebiliriz. Ve ayrıca unutmadan Morais de bu maçta cezalıydı. Yerine Güray oynadı. Şimdi ilk gol dördüncü dakikada çok erken bir vakitte geldi ve duran top sonrası geldi. Sivasspor üç dört üç, yani bunu şöyle de görebiliriz. üç iki iki üç diye de görebiliriz. Böyle bir savunma yapıyordu ki Maxim ve Jefferson savunma bloğuyla orta saha bloğu arasında, bu iki blok arasında çok boş kaldı pozisyonda ki duran top sonrası top Vetri'ye geldi. Vetri'nin Jefferson'a pası ve Jefferson'un da Maxim'i bulması ve Maxim'in iki blok arası çok açık olduğu için çok rahat bir şekilde girip golünü atmış oldu. Pozisyon böyle gelişti. Bu Gaziantep açısından pozisyon böyleydi. Peki Sivas açısından bakacak olursak savunmada ne gibi sorunlar yaşadı? Şimdi savunma bloğunda üç oyuncu vardı Sivas açısından bakarsak ve Gaziantep bu atakta yayılarak oynadı. Sivasspor'da bu üç oyuncusunun arasını açmak zorunda kaldı ki Maxim çok rahat bir şekilde girdi. Bu sorunlardan birisiydi. Savunma arasında çok rahat bir şekilde sızdı pozisyonda. İkinci problem de az önce söylediğim gibi Maxim ve Jefferson iki blok arasında çok rahat bir şekilde kaldı ve markajsız bir şekilde kaldı. Topla buluştukları anda zaten etkili bir atak yapacakları net belliydi. Sivasspor da savunmada dağınıktı bu pozisyonda ki golü de yemiş oldu kalesinde. Şimdi golü yedikten sonra Gaziantepspor savunmaya çekildi. Sivasspor da topu aldı ve Topla birlikte hücum etmeye, tekrar gol pozisyonlarına girmeye çalıştı. Gaziantepspor topun arkasına geçti ve kazandığı toplarla kontra ataklar bulmaya çalıştı. yüzde altmış üç ile oynadı Sivasspor topun hakimiyetini ilk yarı. Bu bu şekildeydi. Şimdi Gaziantep'te rakibi karşılarken savunmayı yapan kısım bu beş üçlük kısım. Ve bu beş üçlük kısım geride rakibi karşılıyor. Kazandığı topları da uzun oynayarak bu ilerideki şu iki oyuncuya, bu Diko'yla Jefferson'du maçta, bu iki oyuncuya iletip bu iki oyuncunun boş alanlar bulup pozisyona girmesini, hızlı ataklarla gol atmasını sağlıyorlar ki genel oyun sistemi Gaziantep'in bu şekildeydi. Bu maça kadar da bu şekilde devam ettirdi Sumudica. Bir de şu alanın açık olmasının bir nedeni daha var. Şimdi bu oyuncular sürekli burada durduğu zaman savunma hücumlara destek veremiyor. Sivasspor'da ya da diğer takımlarda da aynı şekilde. Çünkü bu iki oyuncu sürekli yakın markaj uygulamak zorundalar. Gelen toplarda, uzun toplarda direkt gol pozisyonuna giriyor bu oyuncular. Boş bırakamıyor takımlar bu oyuncuları ve bu da hücumsal olarak rakiplerinizi sizden daha etkili bir savunma yapmanıza neden oluyor. Rakipleriniz çünkü fazla adamla üzerinize gelemiyor. Bir de bu aranın boş kalma nedenlerinden bir tanesi de şunu söyleyebiliriz. Gelen uzun toplarda bu oyuncular rahat pozisyon alıp topa hakim olabilmeleri için bu ara açık kalıyor ve ara açık kaldığı zaman da savunmanın önüne geçip bu oyuncular gelen topa hakim oluyorlar, arkadaşına pas veriyorlar ve bu şekilde pozisyona giriyorlar. Bu ara özellikle Gaziantep maçında, Gaziantepspor'un maçında baktığımız zaman hep açık görünüyor. İki hücumla savunma beş üçlük kısmın arası, bu aranın açılma nedeni de bu ve oyunda çok önemli bu aranın açılması. Şimdi Sivasspor üç dört üç diziliminde hücumlara çıktı dedik ve Sivasspor açılarak oynadı hücumlarda. Gaziantepspor ise bölgesel savunma uyguladı. Gaziantep Futbol Kulübü bölgesel savunma uyguladı ve bölgesel savunma olduğu zaman da ters kanatlar boş kaldı gördüğünüz şekilde açılan rakibinize göre. Ve zaten üçe dört bir orta saha avantajı vardı Sivasspor'da. Sivasspor topu taşırken defanstan orta sahaya, orta sahadan hücum bölgesine topu taşırken bu maç hiç zorlanmadı. Hem Max Gradel geriye geldi oyun kurdu. Hem Claudemir etkili oyun kurdu. Faysal Fajr de geldi oyun kurdu. Yani çok rahat bir şekilde pozisyonlara girdi Sivasspor. Hiç problem yaşamadı. Zaten az önce de bahsettiğim gibi dörde üçlük bir orta saha avantajı vardı ki bu avantajı da net kullandı maç boyunca ve bölgesel savunma yapan takıma karşı topu boş alanlara taşıyıp hızlı hücumlar geliştirmeye çalıştı bu maçta. Bunda da etkili oldu Sivasspor. Gaziantep'te az önce bahsettiğim gibi kazandığı toplarla uzun oynamaya çalıştı. Özellikle Djilobodji Önceki maçlarda hep Toşka kuruyordu. Uzun uzun topla oyun kurma görevi hep Toşka'daydı. Bu maç Toşka olmadığı için Toşka'nın bölgesinde oynayan Djilobodji uzun topları kurdu ve oyunu bu şekilde kurdu Gaziantep. Şimdi savunmadaki problemlere gelelim. Önce Gaziantep cephesinden başlayalım. Şimdi Gaziantep'te savunmada Gaziantep bu maç merkezde çok fazla pozisyon verdi. O kadar fazla pozisyon verdi ki eğer Günay olmasaydı maç çok farklı bir yerlere giderdi ve çok farklı skorlara giderdi. Günay çok net kurtarışlar yaptı. Bundan da bahsetmemiz lazım. Ve ayrıca Gaziantepspor Kanabıyık ve Toşka'yı bu maçta çok aradı. Ben Toşka'yı diğer maçlarda, önceki maçlarda eleştirmiştim. Çünkü Kanabıyık ve Djilobodji'ye göre Toşka biraz daha zayıf kalıyor savunmada. Bunu dile getirmiştim ama bu maç Gaziantepspor Toşka'yı bile aradı. Merkezde çok fazla pozisyon verdi. Eksik oyuncuların olmaması savunmada Gaziantepspor'u sıkıntıya soktu diyebiliriz. Ben Günay'ın ilk yarı net pozisyonlarını çıkarttım. Bunları isterseniz size söyleyeyim. Net çıkardığı pozisyonlar ve bu pozisyonlar yüzde yüzlük gollük pozisyonlar. Bunu da bahsetmemiz lazım. Şimdi sekizinci dakikada korner pozisyonu vardı. Günay net bir şekilde kurtardı. on ikinci dakikada yine Günay'ın net çıkardığı bir pozisyon vardı. yirmi dördüncü dakikada Hakan Arslan'ın şutu vardı ki bu da net bir pozisyondu. Günay yine bunu çıkarttı. yirmi sekizinci dakikada direkten bir topu çıktı dışarıya Sivasspor'un. otuz dördüncü dakikada Klademir ceza sahası dışından sert bir şutu vardı. Bunu da çıkarttı. Yani ilk yarı tam altı tane pozisyonu vardı Sivasspor'un ve bu pozisyonların hepsi netti. Günay hepsini çıkarttı, kurtardı. Günay gerçekten bu maçın yıldızıydı. iki gol yemesine rağmen bu maçın yıldızıydı. Şimdi Sivasspor'un savunmadaki problemlerinden bahsedelim isterseniz. Şimdi Sivasspor'da özellikle ilk yarı çok dağınık bir savunma görüntüsü verdi ki yedi zaten ilk golde de bu net belliydi. Ve maç içinde de çok dağınık bir savunma uyguladı. Özellikle ilk yarı. Fakat ilk yarı Gaziantep savunmaya çekildiği için, topun arkasına geçtiği için bu pozisyonlardan çok fazla yararlanamadı bu dağınıklıktan. Ama ilk yarı gerçekten çok dağınıktı Sivasspor'un savunması. Şimdi bir de şöyle bir problem var Sivasspor'un. Bunu üç dört kez gördüm ben bu maçta. Şimdi burada herhangi bir oyuncu birebir adam adama markaj yapıyorlar. Şöyle göstereyim ben. Bu kısımda bu oyuncu geriye doğru geldiği zaman, orta sahaya doğru geldiği zaman bu arkasındaki oyuncu ya da herhangi bir oyuncu da olabilir bu. Yani illa stoper oyuncusu değil, sağ bek de olabilir ya da sol bek oyuncusu da olabilir. Herhangi bir oyuncu da olabilir. Bu oyuncu geriye geldiği zaman bu şekilde buna yakın markajına devam ediyor ve bu alan boş kalıyor Sivasspor'da. Bu alana kademeye giren hiçbir oyuncu olmuyor. Ve bu alan boş kaldığı için rakipler bu alanı değerlendirebilir. Peki Gaziantep değerlendirdi mi bu alanları? Hayır, değerlendirmedi maçta. Bu alanlar hep boş kaldı ama bu oyunda bu özellikle rakip ileri çıktığı zaman ve onu devam eden savunma oyuncusunun, marke eden savunma oyuncusunun ileri çıktığı zaman alanı hep boş kaldı. Bu şekilde eğer rakipleriniz alanı Doldurursa etkili pozisyonlara girebilirler. Bu da ilerleyen haftalarda Rıza Hoca bilmiyorum bunu gördü mü, analiz etti mi ya da bu konu hakkında bir düşüncesi var mı bilmiyorum ama ileride Sivasspor'un başına artabilecek savunmadaki sorunlardan bir tanesi de bu. Bu maç dediğim gibi üç dört sefer bu pozisyonu görmüştüm ben. Şimdi isterseniz Sivas'ın attığı gole geçelim. Sivas'ın attığı golde Kayode sol tarafa Grader'e çok iyi bir pas verdi. Zaten maçtaki çok nadir hareketlerinden bir tanesiydi. İyi hareketlerinden bir tanesiydi. İyi performans göstermediğini başta belirtmiştim. Gradel topu aldı ve karşısında üç tane Gaziantepsporlu oyuncu vardı. Ve bu üç oyuncu üzerinden ortasını yaptı ve Hakan da ön direkte buluştu, golünü attı. Bu Sivasspor'un atağı bu şekilde gelişti. Fakat Gaziantep cephesinden bakmamız lazım savunmadaki hatalara. Şimdi pası attıktan sonra Kayode buraya kadar geldi ve Gaziantep'te Grader'in önünde üç tane oyuncu olmasına rağmen burada, yani bu üç oyuncu burada olmaması gerekiyordu. Olkowski'nin özellikle bu bölgede olmaması gerekiyordu. Olkowski'nin burada Hakan'ı marke etmesi gerekiyordu. Ya da Kubilay'ın ya Hakan'ı marke etmesi gerekiyordu ki Hakan bomboştu. Kale sahası içinde üç tane Sivaslı oyuncuya karşı sadece bir tane Cino Boci vardı kale sahası içinde pozisyonda ki bu top böyle hızlı gelişen bir atak da değildi. Onu da söylememiz gerekiyor. Yani atak dönüşü olan bir atakta atak dönüşü tekrar Sivasspor topu kazandı ve tekrar atak başlattı. Öyle başlayan bir ataktı ki Gradel üç oyuncu önünden ortasını yaptı. Burada Hakan çok boş kaldı ön direkte ve boş kalan Hakan da golünü atmış oldu. Sivasspor'un ilk golü bu şekilde geldi. Golden hemen sonra Muhammed bu noktada bir duran top kazandı. Yine hızlı çıkan, hızlı çıkılmış bir atakta duran top kazandı. Fakat Muhammed atışı kullanmayı çok istedi. Mirallas Muhammed'e bırakmadı. Mirallas kendisi vurmak istedi. Ufak bir aralarında tartışma çıktı fakat Muhammed fazla uzatmadı. Mirallas atışı kullandı ve atış farklı bir şekilde dışarıya gitti ama Muhammed pozisyonda çok bozuldu Mirallas'ın kullanmasından sonra ve motivesi düştü oyun içindeki pozisyondan sonra. İkinci yarıda iki teknik direktör de değişiklik yapmadı. Aynı kadroyla maça devam ettiler. İkinci yarının hemen başında Sivasspor korner kazandı ve bu korner sonucunda gol gelmiş oldu. Burada Max Grader'in ortasında Hakan yine ön direkte topla buluşup golünü attı. Peki Gaziantep cephesinden bakarsak Jefferson alanı koruyordu ön bölgede. Jefferson topa yükseldi ama topu kaçırdı. Hakan da Vetrih ile eşleşmişti. Vetrih de Hakan'ı kaçırınca Hakan çok rahat bir şekilde yine ön direkte golünü atmış oldu ki maçın ilk yarısında da yine kornerden net pozisyona girmişti. Sivasspor, Gaziantepspor kornerde adam adama savunma yapıyor ama adam adama savunmada problemleri var. Yeni gelecek Sumudica'dan sonraki gelecek teknik direktörün de Gaziantep'teki bu duran top problemlerine bir çözüm bulması lazım. Alan artı adam sistemine dönebilir. Bence daha faydalı olur Gaziantepspor için. Adam adama savunmada Gaziantepspor problem yaşıyor. Şimdi gol sonrası da bu sefer ilk yarıki görüntünün tam tersi oldu. Yani üstünlüğü ele geçiren takım savunmaya çekildi. Topun arkasına çekildi. İlk yarı Gaziantep üstünlüğü ele geçirdikten sonra geriye çekilmişti. Bu maçta Sivasspor iki bir yakaladıktan sonra geriye çekildi. Topu Gaziantep'e bıraktı. Gaziantep de yüzde elli sekiz topun hakimiyetiyle oynadı ikinci yarı. Bu da önemli. Genelde top Gaziantepspor'daydı. Sivasspor hızlı hücum denemesileri yaptı. Başarılı da olamadı. Özellikle çok net pozisyonları vardı. Pozisyonları bitiremedi ikinci yarı. İkinci yarıda korner sonrası Sivasspor'un bir atağı daha vardı. Yine korner sonrası ve yine Erdoğan topla buluştu. Top direkten döndü. Bu da etkili ataklardan bir tanesiydi. Peki Sumudica'nın hamlelerine gelelim iki birden sonraki. Sumudica Vetri'yi çıkarttı. Gerideki, merkezdeki oyuncusu Vetri'yi çıkarttı. Yerine Kenan'ı aldı. Kenan hücum oyuncusu. Hücuma girdi fakat Jefferson vardı merkezdeki. Jefferson geriye geldi ve Kenan da hücum olarak devam etti. Kenan girdikten sonra oyun yine değişti. Gaziantepspor biraz daha etkili olmaya başladı. Şimdi Kenan girdikten sonra bir pozisyon vardı. Pozisyonda Sivasspor offside'e yakalandı Kayode ile ve Kayode offside'e yakaladıktan sonra Gaziantepspor hücum geliştirdi. Ama çok hızlı hücum değildi bu hücum. Öncelikle onu bahsetmemiz lazım. Ve Uğur şu bölgedeydi top kaybedildiği zaman. Yani üçüncü bölgenin girişindeydi. Ve pozisyonda da buradaydı. Burada Kenan'la Caner eşleşti. Çünkü Uğur çok geç döndü pozisyonda ve Kenan'la Caner eşleştiği zamanda da Uğur kendi sahasına giriyordu pozisyonda. Ve Kenan Caner'i geçtikten sonra <clears throat> şu bölgede topun hakimi oldu ve Caner geriden geldi. Kenan'a temasta bulundu ve top kornere çıktı. Pozisyon bu şekilde gelişti. Şimdi Kenan bu şekilde buraya topu indirip buraya pas verecekti ki Erzurumspor'da çok benzer bir pozisyonda golleri vardı. Erzurumspor golünü izleyebilirsiniz. Gaziantep'in Erzurumspor'a attığı golü. Kenan buradan çizgiye sıfıra inip buradan pas veriyordu. Caner Kenan'ı bozdu. Pozisyon bence net penaltıydı. Çünkü avantaj Kenan'daydı. Caner Kenan'ın avantajını bozdu pozisyonda ve pozisyonun avantajı kaybettikten sonra top oyun dışına çıktı. Sivasspor açısından bakacak olursak zaten hakem penaltı olarak görmedi pozisyonu. Sivasspor açısından bakacak olursak birincisi Uğur tam yirmi üç saniyede geri döndü ve düştükten sonra penaltı pozisyonu olduktan sonra penaltı vermedi hakem. Ben penaltı pozisyonu diyorum. Penaltı pozisyonu olduktan sonra ancak Uğur ceza sahası içine girebildi. Tam yirmi üç saniye, ben özellikle baktım elli yedi sıfır ikide topu kaybediyor Sivasspor. Hakem offside bayrağını kaldırıyor ve offside düdüğü çalıyor.
elli yedi sıfır ikiden sonra Gaziantep hemen hücuma başlıyor ve elli yedi yirmi beşte bu pozisyon oluyor. Pozisyon bu şekilde gelişti. Hatalardan bir tanesi buydu ki eğer Uğur geri dönmüş olsaydı burada şöyle bir pozisyon olacaktı. Uğur burada Kenan'ı karşılayacaktı ki Uğur'u geçse bile Kenan burada hemen kademesine Caner girmiş olacaktı ve pozisyon bu kadar tehlikeli olmayacaktı. Eğer bu pozisyonda hakem penaltıyı vermiş olsaydı maç daha farklı bir yere gidecekti. iki bir olacaktı, iki iki olacaktı, özür diliyorum. Ve Gaziantep beraberliği yakalayacaktı ve belki o motive olmuşlukla üçüncü golü de atabilirdi. Yani maçta sıfır puan da alabilirdi. Dediğim gibi maç farklı yerlere gidebilirdi. Bunu neden söylüyorum? Uğur sadece bu maçta değil, diğer maçlarda da geri dönüşlerde çok yavaş kalıyor. Bunu biraz daha hızlandırması gerekiyor. Çok zor değil geriye dönüşler, bu kadar zor değil. Çok da efor sarf eden bir koşu yapmadı o atakta da. Yani hani atakta bir oyuncu yorulur da geri dönüşlerde biraz daha yavaş geri döner. Bu atakta da dediğim gibi yani üçüncü bölgenin girişindeydi Uğur. Çok da çıkmamıştı. Problem bu şekildeydi bu atakta ki zaten hakem de penaltıyı vermedi ama bu tarz pozisyonlarda Uğur'un biraz daha hızlı geri dönmesi gerekiyor. Sumudica altmış sekizde iki hamle daha yaptı. iki oyuncu değişikliği daha yaptı ama on dakika sonra yani yetmiş sekizde Jefferson'un kırmızı kart görmesi Sumudica'nın bütün hamlelerini bitirmiş oldu maçta. seksen ikide de Erdoğan yine net kaçırdı Sivasspor'da, bunu da söylememiz gerekiyor. Daha sonra son on dakika yani seksen beşten sonrası uzatmalar dahil son on dakikası Sivasspor iyice gömüldü ve çizgiden çıkartılan bir top vardı Sivasspor'un savunmasında. Ama gol olmadı ve maç bir şekilde iki bir bitti. Şimdi kazanan takım penceresinden bakarsak iki bir kazandı. Evet, avantajı da aldı, üç puan da aldı ama üçüncü golü atamadığı için sürekli Gaziantep oyuna ortak oldu ve iki ikiliyi kova-, iki ikiyi kovaladı Gaziantep. Yani Denizli ve Malatya maçına benzer bir maç oldu. O maçta da iki bir öne geçmişti Sivasspor ve o maçlarda da üçüncü golü bulamamıştı. Fakat Denizli ve Malatya'da o maçta ikinci golleri atarak beraberlik yani birer puanı almış oldu. Maça ortak oldu iki takım da. Bu maçta da Gaziantep maça ortak oluyordu son dakikalarda özellikle. Yani şunu demeye çalışıyorum. Özellikle iki bir gibi skorlar riskli skorlardır. bir sıfır, iki bir gibi skorlar. Rakibiniz her zaman kim olursa olsun her zaman oyuna ortak olmaya çalışır ve siz üçüncü golü bulamadığınız zaman da rakibiniz oyuna ortak olabilir. Rakibiniz daha motive olur. Bu yüzden üçüncü golü atmanız gerekir ki Sivasspor bu maçta üçüncü golü çok rahat bir şekilde atabilirdi. Hatta dördü beşi de atabilirdi. Dediğim gibi Günay çok engel oldu gollere. Bence maçın en iyi oyuncularından bir tanesi Günay'dı. Çok net kurtarışlar yaptı. Gaziantep'i tuttu oyunda diyebiliriz. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Sivasspor açısından oyun bu şekildeydi. Peki Gaziantep tarafına bakalım. Şimdi Gaziantep tarafına bakıldığı zaman da Gaziantep'te bu maçta eksik olan oyuncuların yokluğunu ciddi şekilde aradı.
Hem Kanabıyık hem de benim sürekli eleştirdiğim Toşka, yani diğer oyunculara göre zayıf bulduğum Toşka'yı çok ciddi şekilde aradı. O iki oyuncu olsaydı belki daha farklı bir maç oyun görünebilirdik. Daha farklı bir maç oynanabilirdi. Maç bu şekilde bitti. İki takımın da hafta içi kupada maçları var. Analizimiz bu kadar. Farklı formatta konuşulmayan şeyleri konuşmaya çalışıyorum. İzlediğiniz ve değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.